Aracımıza geçiyoruz. Sabah biliyorsunuz ilk işimiz gelir gelmez aracın içini kontrol etmek, varsa eksikleri yerine katmak. Şimdi ambulansın içini kontrol etmek için giriyoruz. Ee, öncelikle kesinlikle hijyen açısından eldiven takmamız gerekiyor. Şöyle hızlıca bir göstereyim size ambulansın içini. Zaten hemen hemen tüm ambulanslarda her şey aynı yerde arkadaşlar. Defi. Gelir gelmez önce oksijen tüplerini kontrol ediyoruz. Oksijen tüpleri. Çantamızı kontrol ediyoruz. Çantanın içerisinde olması gereken tüm eşyaları başka bir videoda sıralarım size. Onu kontrol ediyoruz. Daha sonrasında setlerimize bakıyoruz. Doğum setlerimize bakıyoruz. Sonra ilaçlara bakıyoruz. Tüm ilaçlar burada, narkotikler falan. Raketlere bakıyoruz. Flasterler, intraketler. Görüyorsunuz. Defiyi de kontrol etmemiz gerekiyor. Önce açıyoruz. Daha sonrasında testinden geçiriyoruz. Bu şekilde. Atellerimiz. Şu an her şey mevcut ambulansta. Ve kontrol ettikten sonra sabahları aslında bu görev nöbet değişiminden nöbet değişimine personellerin görevi ama e, bizler de yapıyoruz. Tüm stajyerlere de yaptırıyorlar. Boyunluklara bakıyoruz. Hepsini kontrol ettikten sonra eksik gedik bir şey varsa, bu arada çantamızın içerisinde şeker, işte tansiyon aleti, ilaçları da kontrol ettikten sonra eğer eksik varsa tamamlıyoruz, yoksa zaten yeterli bu kadar. Bu şekilde arkadaşlar. Bir vaka için Çamsakura'ya geldik arkadaşlar. Öğle yemeğimizi de yedik. Bir çay molası verdik. Şöyle kendi aracımızın önünde de vloguma devam ediyorum. Merak ettiğiniz sorular olursa arkadaşlar yazın lütfen, çekinmeyin. Ee, bildiğim tüm konuda size yardımcı olmak isterim.